Bu videoyu düzenli olarak dinlemeniz, pozitif enerjiyi hayatınıza çekmeniz için size yardımcı olacaktır. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Her cümle sonrasında yüksek sesle evet dediğinizde tüm bu programlar tüm hücrelerinize, DNA'larınıza ve hayatınızın her alanına yüklenecektir. Haydi başlayalım. Ne söylediğimin farkındayım. Sözcüklerimi özenle seçmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Pozitif bakış açısına sahip olarak nasıl konuşacağımı biliyorum. Negatif düşünceleri olumlu düşünceler ile değiştirmeyi biliyorum. Artık bana hizmet etmeyen düşünceleri bırakmayı biliyorum. Negatif düşüncelerden serbest kalmanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Ben pozitif bir insanım. Pozitif düşünmeyi biliyorum. Pozitif düşüncelerle dolu olmanın nasıl hissedildiğini anlıyorum. Şikayet etmeden günlük hayatımı nasıl geçireceğimi biliyorum. Şikayet etmeden yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. En iyi ve en yüce şekilde nasıl olabileceğimin en iyisi olacağımı biliyorum. Günlük hayatımı kendime inanarak nasıl yaşayacağımı biliyorum. Düşüncelerimi kontrol etme gücüm var. Kendim olmaya izinliyim. Kendime karşı nazik olmayı biliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul etmeyi biliyorum. En iyi, en yüce şekilde istediğim her şeyi yapmaya izinli olduğumu biliyorum. Ben sevgiye ve takdire değerim. Ben zekiyim ve iyi kararlar vermeyi biliyorum.
İçsel sezgilerime güvenmeyi biliyorum. Ben iyi, nazik ve sevecenim. Başarılı olmayı hak ediyorum. Hedeflerime ulaşmak benim için çok kolay. Şu an mutlu olmayı seçiyorum. Tüm olumsuzlukları bırakmayı biliyorum. Kötüye geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İhtiyacım olduğunda nasıl yardım isteyeceğimi biliyorum. Ben yeterince iyiyim. Ben kendi değerimi biliyorum. Ben iyi şeyleri hak eden iyi bir insanım. Olumsuzluklardan vazgeçmek benim için çok kolay. Bana hizmet etmeyen negatif düşünceleri ve negatiflikleri hayatımdan çıkarmayı biliyorum. Hayatımdaki iyi şeylere odaklanmayı biliyorum. Yaradan tarafından duyulmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sahip olduğum bolluk için minnettarım. Sağlığım ve başarım için minnettarım. İnsanların içindeki iyiyi görmeyi biliyorum. Neşe ve mutluluk her zaman beni bulur. Pozitife odaklanmak benim için çok kolay. Değiştirebileceğim şeylere odaklanmayı biliyorum. Harika şeyler yapabilirim. Hayatım şans dolu ve benim için özel. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Şüpheyi ve korkuyu bırakmayı biliyorum. Korkusuzluk erdemine sahip olarak yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Şüpheye geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Korkmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Endişelenmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yeteneklerime güvenmeyi biliyorum. Harika deneyimleri hak ediyorum ve kendime çekmeyi biliyorum. Benim zekam ve bilgeliğim günden güne artıyor. Ben sevilebilirim. Düşüncelerimi kontrol etme gücüm var. Bana hizmet etmeyen tüm düşüncelerden serbest kalmayı biliyorum. Acı veren düşünceleri bırakmayı biliyorum. Zihnimi sakinleştirmeyi biliyorum. Düşüncelerimin olumlu olmasına izin vermeyi biliyorum. Beni geride tutan tüm engelleri kaldırmayı biliyorum. Endişelerimi serbest bırakmayı biliyorum. Aldığım her nefeste zihnimin derinden rahatlamasına izin vermeyi biliyorum. Her durumda olumlu tepki vermeyi biliyorum. Ben düşündüğüm şeyim, bu yüzden olumlu düşünmeyi biliyorum. Pozitif bakış açısına sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatım için minnettarım. Kendimle gurur duyuyorum. Kendimle huzur içinde olmayı biliyorum. Kendim hakkında iyi hissetmeyi hak ediyorum. Kendimin en iyi versiyonu olmayı biliyorum.
Yeteneğim değerlidir. Hayallerimin hayatını yaşıyorum. Ben mutluluğu hak ediyorum. Bolluk her zaman benimle. Ben bugün mutluyum. Herkesin içindeki iyiliği görüyorum. Doğru yolda olduğumu biliyorum. Gerektiğinde hayır demeyi biliyorum. Bugün enerjiyle dolup taşıyorum ve neşeyle doluyorum. Olumsuz düşüncelerden etkilenmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Negatife geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mutlu olmaya izinli olduğumu biliyorum. Mutlu olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayatımda kolay seçimler yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başarı potansiyelim sonsuzdur. Düşüncelerim pozitiftir ve hayatım refahla doludur. Saygı duyulmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Diğerlerinin duygu düşüncelerinden etkilenmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Diğerlerinin duygu ve düşünceleriyle kendi duygu düşüncelerim arasındaki farkı biliyorum. Hayallerimin en iyi, en yüce şekilde gerçeğe dönüşmesine izinliyim. Daima Yaradan tarafından destekleniyorum. Her gittiğim yere pozitif enerji yayarım. Bulunduğum her ortamda pozitif enerjim hissedilir.
Olan ve olacak olan her şeyle huzur içindeyim. İlahi olan her şeyle uyum içindeyim. Benim için en iyi yoldayım. Bir sebepten dolayı burada olduğumu biliyorum. Deneyimlerimden en iyi, en yüce şekilde öğrenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hiçbir zaman yalnız olmadığımı, Yaradan'ın bana her zaman rehberlik ettiğini biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Görüşmek üzere.